Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları inceleyeceğiz ve bir moral videosu olacak, bir nevi moral motivasyon videosu olacak. Bildiğiniz gibi en son videomuzda da altcoin'lerin artık bir çöplüğe döndüğünü söylemiştik ve bunların Bitcoin'de olası bir dominans artışıyla beraber ayakta kalan projelerin kimler olabileceğini, kimler olamayacağını da sizlerle beraber o videomuzda incelemiştik. Dün arkadaşlar tabiri caizse hepsi nokta atışı geldi. Az sonra zaten grafiksel olarak da inceleyeceğiz. Bitcoin'in dominansında özellikle atmış olduğum tweetlerde %65 seviyelerini beklediğimi sürekli söylüyordum. Bunları daha sonra sizlerle beraber değineceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videomuza hızlıca başlıyoruz. Arkadaşlar Twitter kanalımızdan sürekli aslında sizleri uyarıyordum. Yani Bitcoin'in dominansında olabilecek sert bir yükselişte piyasadaki altcoin'lerin çok çok ciddi manada düşebileceğini söylüyordum. Bitcoin'de de destek seviyesini vermiştik zaten. Videolarımızı takip eden kişiler bunları biliyorlar. Fakat videoları izlemeyen kişilerin bunlardan haberi yok arkadaşlar. Bitcoin dominans yukarıyı deniyor şeklinde yazmıştık. Sürekli tweetler atmıştık. Gördüğünüz gibi Bitcoin dominans eze eze gidiyor. Daha sonrasında 3-4 gün öncesinde yine tek yeşil yananın dominans olduğunu söylemiştik ve dominansın sert yükselişinin altcoin'lere negatif etki yapacağını ve çok çok ciddi manada etkileyebileceğini söylemiştik. Şimdi gelelim arkadaşlar, Bitcoin'de neler oldu? Dün gece baktığımızda Bitcoin'de yine haftalık yükselen trendimizden nokta atışı yukarı yönlü attı kendisini. Aslında buraları birçok defa test ettiğini görüyoruz. En son 5 Aralık'ta gördüğünüz gibi burada bu noktayı bir test etti. Burada bu noktayı bir test etti. Burada test etti ve dün de arkadaşlar gördüğünüz gibi yine burayı test ettiğini gözlemliyoruz. Ve Bitcoin'deki hareket aşağı yönlü çok uzun sürmedi. Daha sonrasında buraya iğneyi attı ve kendisini 95.752 dolardaki daha önce destek, burayı kırdıktan sonra da direnç olarak görev gören yeri tekrardan kırıp üzerine attı. Şu anda Bitcoin'de takip etmemiz gereken noktalar nereler? Bunları özellikle söylüyorum. 101.000 dolardaki direnç noktası ve destek olarak da 95.750 dolar seviyeleri. Ola ki arkadaşlar bu iki noktayı da kırarsa burada da bizim haftalık yükselen trendimiz çok çok güzel bir görev görüyor şu anda baktığımızda. Bu gördüğünüz gibi sürekli yükselerek ilerliyor ve buranın noktasının da bugün itibariyle 91.800 dolar seviyeleri olduğunu da söyleyebilirim.
Bir de dominansa bakalım. Dominans nereye gitti? Dominans gördüğünüz gibi %64.35'e kadar tırmandı. Dün akşam dominanstan bahsetmiştim. Hatta birçok kişi o noktalara kadar tırmanmaz büyük ihtimal diye söylediler. Bitcoin'in dominansı daha 60.15 seviyesindeydi. %65'te artık all-in altcoin'lere gireceğimi söylemiştim. Ta ki de böyle yaptım arkadaşlar. Az sonra Ethereum'u da göstereceğim. 2160 dolar seviyelerinden Ethereum'a giriş yapmış olduk. Yani beklediğimiz noktadan Ethereum'a giriş yapmış olduk. Fakat tamamıyla girmedim. %70 seviyesiyle girdiğimi söyleyebilirim elimdeki nakitle. Ve o zamanlar, yani bu tweet'i attığımda Ethereum'un fiyatına hemen bakalım. 2995 dolar seviyesiymiş daha bu tweet'i attığımda. Altcoin market cap 1 trilyon 280 milyar dolardı. Bitcoin'in dominansı daha %60.15'ti. Tweet de aslında güzel görüntülendi. 191 bin görüntülenme, 614'te beğeni aldığını gözlemliyoruz. Bitcoin'e baktıktan sonrasında Bitcoin'in dominansı artık buradan geri çekildi. Yani buradan tekrardan bir yukarı yönlü hareket gelir mi? Gelebilir, evet, yani temkinli olmak gerekiyor. Fakat yukarı yönlü hareket gelirse de dönebileceği maksimum noktayı söyleyeyim sizlere. Dönebileceği maksimum nokta %66.60. Dönebileceği minimum noktayı da söyleyeyim burada arkadaşlar, %65.45. Yani bu iki noktayı özellikle takip etmeniz gerekiyor dominansta. Eğer ola ki dominans tekrardan yükselmeye başlarsa altcoin'lerde korkmamız gerekiyor. Yani altcoin'lerde stoplarımızın işlemesi gerekiyor. Dominans ama bu seviyelerde kalırsa, hatta biraz daha aşağıya inip şu %59.54 seviyelerine yaklaşırsa, gördüğünüz gibi bir günlük kapanışı dün aslında bu direncin üzerinde açmıştı şu noktada ve buradan da tekrardan yükselişine devam ettiğini gözlemledik. Burada işte bundan sonrasında haftalık kapanış da onun üzerinde geldiğinden dolayı artık sıkı takip etmemiz gerekiyor. %59.54'ün altına inersek de şurada arkadaşlar altcoin'lerde ciddi kar alınabilecek seviyeler olarak görüyorum ben. %56 seviyelerini özellikle dominans bu seviyelere inerse altcoin'lerimden karımı alırım. Fakat dediğim gibi dominans bu şekilde yükselir de %65'lere çıkarsa da bu sefer de altcoin'lerime ekleme yapacağımı söyleyebilirim. Ethereum'da da arkadaşlar dün gördüğünüz gibi çok sert bir iğne geldi. Burada benim bir alarmım vardı 2167 dolar seviyesinde ve burayı kırdı. Daha sonrasında tekrardan yukarı hareketlenmiş sabah baktığımda. Ben emir vermiştim ve emirden sonrasını takip etmedim. 2080 dolara kadar inmiş. 2167 dolar seviyesindeki benim alım noktamı da almış olarak yukarı doğru geri hareketlenmiş. Şu anda da güncel fiyatı 2590 dolar seviyesinde.
Bu nokta neden benim için çok önemliydi? Şöyle arkadaşlar, geçmişe aldığımda gördüğünüz gibi bu noktayı birçok defa denemişti fakat kıramamıştı. Özellikle ETF onayından sonra Ethereum için benim gözümdeki en sağlam nokta 2167 dolardı. Keza öyle de oldu. 2167'yi 2080 dolara kadar kırdı fakat daha sonrasında tutunamadı ve geri yukarıya hızlan tırmandı. Gördüğünüz gibi 2506'daki direncin bile üzerine hızla çıktı. Buradan sonraki direnç noktası da Ethereum'da 2841 dolar seviyesi olarak görünüyor. Altcoin market cap aslında bizi çok çok şaşırttı. Gördüğünüz gibi 1 trilyon dolarda bir destek noktası vardı. Şimdi birçok kişi şunu diyebilir, videoyu ilk defa izleyen kişiler, hocam sen bunları sonradan mı çizdin diyenler olabilir. Fakat daha önceki videolarımızda izleyin, bu noktalar hiç değişmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in yükselen haftalık üst kanal bandını arkadaşlar test etti. Daha sonrasında dominansta bizim belirlemiş olduğumuz noktaya çok çok yaklaştı. Ethereum'da destek noktamızdan geri yukarıya attı ve altcoin market cap'te milimetrik olarak 1 trilyon dolardan döndü. Yani buradaki çizilmiş destek ve direnç noktaları milimetrik olarak işlem gördü. Hatta bir de şuradan Solana'yı açayım. Mesela Solana'ya bakmadım. Nereden dönmüş? Gördüğünüz gibi Solana'da 170 dolardaki desteğe kadar inmeye çalışmış. Fakat buraya inemeyip daha sonrasında 176 dolardan geri döndüğünü gözlemliyoruz. 170 dolarda da bir destek noktası vardı Solana'da. Daha önce çünkü burayı test etmişti. Fakat burayı tam olarak tekrardan temizleyemediğini gözlemliyoruz. Yani dediğim gibi grafiklerimizde genelde analizlerimiz doğru çıkıyor. Destek ve direnç noktalarımız doğru çıkıyor. Bu yüzden videoları düzenli izleyen kişilerin panik olmadığını düşünüyorum. Nereden dönebileceğini, nereden pozisyon açılabileceğini artık iyice öğrenmiş olmanız gerekiyor. Hatta elinize kağıt kalem alın arkadaşlar. Şu Bitcoin'in haftalık yükselen noktasını, daha sonrasında buradaki destek noktasını 95.750'yi, 101.123 doları özellikle not alın. Zaten buradaki haftalık arkadaşlar kanalı kırarsa o zaman 80.000 dolara kadar yolu var. Yani 91.000 doların altında tutunursa 80.000 dolara kadar Bitcoin'de bir iniş görebiliriz. Şimdi tabii ki çoğu kişi şunu merak ediyor. Özellikle bu grafiği gören çoğu kişi şunu merak ediyor. Hocam artık bundan sonrasında boğa gelir mi? Artık bundan sonrası bitti mi şeklinde düşünen de birçok kişi var. Fakat hala daha bitmedi arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tamamen kendi şahsi analizimdir. Neden bitmedi şeklinde söylüyor diyorsanız da çünkü Bitcoin daha hareketini bitirmedi. Ben sizlere sürekli ne diyordum videolarda? Özellikle şu haftalık yükselen trendi aşağı yönlü kırıp da tutunmadığı süreçte Bitcoin'de ivme her zaman yukarı yönlü.
Bu da bizlere boğanın içinde olduğumuzu gösterir her zaman. Yani bu nokta çok çok önemli bir nokta. Burayı kırıp da tutunmadan ben artık boğa sezonunun bittiğine inanmam. Burayı kırıp haftalıkta kapatması lazım. Altındaki inanabilmem gerekiyor. Özellikle Bitcoin hareketini bitirince, Bitcoin'in dominansı da hareketini bitirdiği zaman artık altcoin market cap bu seviyelerde kalmayacak arkadaşlar. Altcoin market cap'in artık bir sonraki hedefi 2021 yılındaki 1 trilyon 710 milyar dolar seviyesi olacak. Bu seviyenin üzerine çıktığında da altcoin'lerde ciddi fiyatlanmalar göreceğimizin müjdesini verebilirim sizlere. Bu fiyatlar şu anda sizleri umutsuzluğa sürüklüyor gibi olabilir. Ama arkadaşlar vadeli işlemlerde pozisyon açmıyorsanız, spotta bekliyorsanız her zaman bildiğiniz gibi bir umut vardır. Çünkü tokenlarınız elinizde duruyor. O tokenlar nasıl bu şekilde düştüyse bir anda arkadaşlar o eski bakiyenizin 10 katı yukarıya da gelebilir. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Her düşüş bir alım fırsatıdır. Her yükseliş de arkadaşlar bir kazanç fırsatıdır. Bundan dolayı özellikle insanlar bu şekilde korkarken, yani piyasa bu şekilde böyle çakılmışken coinler genelde sepetlere eklenir. İnsanlar böyle aç gözlüyken, yani artık böyle bütün ekran koyu yeşilken de genelde siz yavaş yavaş arkadaşlar uzaklaşmanız gerekiyor. Çünkü her an tehlikeli zamanlara giriyoruz demek oluyor bu. Ve her gecenin de bir sabahı vardır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Özellikle söylüyorum sizlere. Şimdi dünkü bu düşüş oldu. Tabii ki Expert Token'da da dün bu düşüş çok çok yansımadığını gözlemliyoruz aslında. İnsanlara biraz da alım fırsatı da verildi. Dünkü muma hemen bakalım. Dünkü mum en yüksek olarak 0.00250'yi görmüştü ve dün en düşük olarak da 0.00222 dolar seviyesinde geceki kapanışı yaptı. Bugün sabah da tekrardan bir düzeltme yaptı ve destek noktasına indikten sonrasında geri yönünü yukarıya çevirdi. Şimdi Expert Token'ın ne artısı var hocam şeklinde soracak olursanız da bir community token'ı olmasından dolayı insanlar bunu elinde tutuyorlar. Zaten adet 830 milyon adete düştü. 850'den 20 milyon adet daha yakıldı bildiğiniz gibi ve bu 20 milyon adet yakıldıktan sonrasında adet 830 milyon adete düştü. Burada da zaten kanıtlarıyla sizlerle sürekli şeffaf paylaşılıyor ve token'ın adeti 830 milyona düştükten sonrasında da holders'lar, yani komünitedeki sağlam kitle tokenlarını satmıyor. Bunlara özellikle sahip çıkıyor. Sürekli ekleme yapıyor. Bundan dolayı bu sert düşüşlerde Expert Token minimum şekilde etkilendiğini görüyoruz. Yani şurada mesela şunu diyebilirsiniz. Hocam burada mesela 2-3 gün öncesinde çok yüksekmiş.
Bu çok yüksek dediğimiz fiyat bile 0.00290 dolar seviyesi. Şu anda baktığımızda 0.00190 seviyesinde. Yani bu sert düşüş olmadan önce bile arkadaşlar Expert zaten düzeltmedeydi. Fakat gördüğünüz gibi bugün piyasayla kendisini tekrardan toparlıyor. İlk hedef 0.0030 seviyeleri, yani buradan yaklaşık olarak 2x'lik bir, gördüğünüz gibi %200'lük bir kazanç sağlama potansiyeli Expert Token'da bulunuyor. CoinGecko'da arkadaşlar gördüğünüz gibi adet güncellendi. 830 milyon adete düştü ve büyük bir kampanya var. Bunu canlı yayında duyurmuştum sizlere. Fakat canlı yayın linkimizde arkadaşlar bir sorun olduğundan dolayı videomuzda bu videoda da özellikle yer vermek istedim. Şu anda aynı zamanda Expert Token MXC'de, Biconomy'de birçok borsada listeli. Buralarda hesaplarınız varsa buralardan da temin edebiliyorsunuz. İşte Raydium, Biconomy, Toobit, MXC, Wix, Raydium, Bitci gibi arkadaşlar borsalarda listeli olduğunu da söyleyebilirim. DEX'lerden de aynı zamanda Raydium üzerinden satın alabiliyorsunuz. Kilitli likiditeye sahip, yani buradan hiçbir şekilde para çıkışı gerçekleşemiyor. Daha sonrasında da Solscan'dan da zaten kontrol ettiğinizde yeşil tikten ödüllendirildiğini de gözlemliyorsunuz güvenlikten dolayı. Market cap şu anda 1,5 milyon dolar ve dolaşımdaki adet de 830 milyon adet ve her ayda yakımlarla bu adet gitgide azalacak. Özellikle 2025 yılının sonunda bu adeti 500 milyon adete düşürmek bizim hedeflerimiz içerisinde yer alıyor. Şimdi hemen Stake Drop'tan bahsetmek istiyorum sizlere. Stake Drop ne arkadaşlar? 100 milyon adet Expert Token sizlere airdrop olarak dağıtılacak. Fakat bu airdrop'un bazı şartları var. 100 milyon Expert Token da şu andaki güncel düşük fiyattan bile 200 bin dolar para yapıyor. Yani çok çok ciddi bir para olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Şimdi birinci maddeyi söyleyeyim, hemen hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Yatırımcılar Expert tokenlarını Web3 wallet'larda bulundurmalıdır. Borsalardaki tokenlar airdrop dışında tutulacaktır. Çünkü bunun sebebini de hemen göstermek istiyorum. Solscan'da Holders kısmında baktığınızda MXC'nin cüzdanında mesela komple kullanıcıların tokenları göründüğünden dolayı bunların hangi cüzdanda olduğunu bilemiyoruz. Bundan dolayı da mecburen airdrop dışında tutulması gerekiyor. Ama borsadan satın alıp da Phantom ya da Solflare'a çekerseniz yine airdrop'tan faydalanmış olacaksınız. Airdrop çok aşamalı bir airdrop olacağından dolayı da her ay aldığınız expertleri artırırsanız daha fazla airdrop kazanabiliyorsunuz. Borsa cüzdanlarında tutulan tokenlar Solscan'da görüntülenemeyeceğinden dolayı airdrop için geçerli sayılmayacaktır. Az önceki söylediğim gibi Birinci kısım 50 milyon expert 30 Haziran 2025'te dağıtılacaktır. Katılımcıların ise tek katılma şartı cüzdanlarında 750 bin üzeri expert bulundurmaları. Bundan sonrasında ekran görüntüleri bizler tarafından her ayın belirli olmayan bir gününde ve saatinde alınacak. Daha sonrasında ortalama bazlı dağıtım gerçekleştirilecek. İkinci kısım 50 milyon expert ise 31 Aralık 2025 tarihinde cüzdanlara dağıtılacak. Buna da yine katılma şartı 750 bin ve üzerinde expert token tutmak. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. 750 bin adet expert bana yeterli olur. Evet, yeterli olur ama airdrop miktarınız düşük olur. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela cüzdanınızda 5 milyon adet expert tutan bir insandan 750 bin adet expert tutan bir insanın kazançları aynı oranda olmayacak. Çünkü ortalama bazlı hesaplanacağından dolayı. Yine bu sunumun linki de videomuzun açıklama kısmında olacak. Eşit orantılı dağıtım gerçekleştirilecek. Cüzdanınızda dediğim gibi ne kadar fazla expert token tutuyorsanız ve her ay bunun adetini artırıyorsanız ortalamanız da o oranda artacak. Az sonra da sizlere zaten bunu göstereceğim arkadaşlar. Ekran görüntüsü dediğim gibi her ay aynı olmayan bir tarihte ve saatte alınacağından dolayı cüzdanlarda al-sat yapmamanız gerekiyor. Yani şimdi mesela bugün cüzdanınızda 1 milyon adet token var. Siz bunu sattınız. 5 gün sonra geri 1 milyon adet token aldınız. Eğer bu 5 gün içerisinde ekran görüntüsü alınmış olursa da bu sefer arkadaşlar airdrop'un Şubat ayında sadece bakın devre dışı kalmış oluyorsunuz. Diğer aylardaki ekran görüntülerinde cüzdanlarınız dolu olursa bunların ortalamasına göre alıyorsunuz. Şimdi şu şekilde de oranlamasını göstereyim. Mesela diyelim ki Şubat'ta bir kullanıcının cüzdanında 5 milyon expert token var. 2 milyon expert token var Mart'ta. Baktığımızda Nisan'da yine 2 milyon var. 3 milyon adeti borsada ya da sattığını düşünelim. Mayıs'ta 1 milyon adete düştü ve Haziran'da tekrardan 5 milyon adet ekspert'e çıkarttı cüzdanını diyelim. Burada gördüğünüz gibi 5 aydaki cüzdanlarının hepsi toplanacak ve 5'e bölünecek. Bu diğer Haziran'la Aralık ayındaki airdrop'ta da 6'ya bölünecek şeklinde düşünün. Burada Ocak ayı kapsam dışı, Şubat ayının ilk ekran görüntüsü içinde sizlere 1-2 haftalık süre tanındı. Bundan dolayı herkes faydalanabilsin şeklinde düşündüğümüzden dolayı 15 milyon yapıyor bu 5 ayın toplamı gördüğünüz gibi. 5 aya böldüğümüzde 3 milyon expert ortalaması üzerinden airdrop'a hak kazanacak. Bu airdrop'a hak kazanacağı kısımda nasıl belirlenecek? 50 milyon adet expert token'ı toplam tutulan cüzdanlardaki token'a oranlayacağız ve bu oranla çarpılacak. Mesela 3 milyon çarpı 0.1 ya da 0.2 gibi bir oranla çarpılacak. 0.1 ile çarpılırsa 300 bin adet expert token almış olacak. 0.2 ile çarpılırsa 600 bin adet expert token almış olacak. 600 bin adet mesela expert token da şu andaki fiyattan bile baktığımızda 1500-1600 dolar para yapıyor. Yani ciddi bir para. Tabii ki o zamana kadar da token'ın değerinde bir artış gelebileceği için O airdrop'un değeri de çok ciddi manada artabilir. Mesela token arkadaşlar 0.01 dolar seviyelerine gelirse, yani önündeki bir sıfırı silerse sadece dağıtılacak airdrop'un miktarı 1 milyon dolar civarını bulacak. Bundan dolayı da bu airdrop'a katılımdan beraber cüzdanlar büyüdükçe de gördüğünüz gibi expert fiyatı da gitgide artacak. Daha yüksek token tutan cüzdanlar airdrop'tan daha fazla pay alacaktır ve orantısal dağıtım olacaktır arkadaşlar. Herkese eşit miktarda bir dağıtım söz konusu değil. Eğer eşit miktarda aylarda token tutan birisiyle yarışmıyorsanız. Baktığımızda Şubat'tan Haziran arası 50 milyon, Temmuz'dan Aralık arasında da yine bir 50 milyon adet expert token dağıtımı gerçekleştirilecek. Tokenomics kısmında da zaten buna yer vermiştik. Expert token'da sürekli bir büyüme potansiyeli barındırıyor. Hatta dünkü düşüşte de insanlar sürekli adetlerini artırdılar. Buradan gördüğünüz gibi geri kendisini hemen toparladı. Çünkü airdrop miktarını artırmak istiyor insanlar. Bu fırsat da aslında çok büyük bir fırsat. Çünkü airdrop miktarı çok çok büyük. Zaten Solscan'dan kontrol ettiğimizde 750 binin üzerinde cüzdanında token tutanlar gördüğünüz gibi 160 cüzdan var sadece. Yani çok çok az bir sayıda cüzdan var. Cüzdanlara da bu yüzden fazla airdrop dağıtılacağı anlamına geliyor. Bu cüzdanlar ne kadar fazlalaşırsa airdrop miktarında da arkadaşlar fiyat o kadar artmış olacak. Yani daha da fazla kazanç potansiyeli taşıyor. Bu sistem aslında hem fiyat artışıyla yatırımcıya para kazandırmayı hem de airdrop yöntemiyle yatırımcıya para kazandırmayı amaçlayan bir sistem tamamen. Yatırımcının elindeki tokenları uzun süre tutması ve alsatlardan uzak durması projenin fiyatlanması açısından da çok çok önemli bir etmen olduğunu söyleyebilirim. Expert Token'da ciddi fiyat artışları ben burada 1-2 ay içerisinde bekliyorum. Çünkü insanlar bunu duydukça ve globalde bu duyuldukça da çok çok alımlar gelecektir. O zaman da arkadaşlar ne olacak otomatikmen? İnsanlar ne kadar fazla alırsa token'ın fiyatı o kadar fazla artmış olacak. Arkadaşlar özellikle sizlere Expert'le ilgili bu stake drop'u da anlatmak istedim bu videomuzda. Videomuzun açıklama kısmında yine linkleri bulunacak. Aynı zamanda bu dokümanın da linkleri bulunacak. Katılım şartlarını oradan da inceleyebilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.